Ne oldu? Neden beni çağırdınız?
Swara, bu dünyada hayatı düzgün gitmeyen insanlar var. Tıpkı benim gibi.
Peki, affedersin. Söyle, ne oldu? Neden beni evine çağırdın?
Çünkü içeri girmeye cesareti yok.
Neden gireceksin ki? Sen evi terk etmedin mi?
Aslında babası onu eve çağırdı.
Ne? Vay canına! Hemen içeri girmelisin, hemen.
Nasıl girecek? Hala buna inanamıyor.
Yeter. Seni benimle konuşman için çağırdım. Bununla konuşman için değil.
Tamam, sakin ol. Bana sorunun ne olduğunu söyle. Eğer baban seni eve çağırdıysa o zaman seni dinlemek istiyor demektir, değil mi? Kavga etmeden onu anlatabilirsin. Lakşya, senin sayende yirmi yıllık düşmanlık sona erecek. İnan bana, babanı da değiştirebilirsin.
Şekar amca da aynını söylemişti bana.
E tabii, kimin kızıyım? <laughs> Ayrıca bilge insanlar aynı düşünür.
Swara, babamdan nefret etmiyor musun?
Hayır. Her ne yaptıysa kendince doğruydu. Biz de kendimizce doğru olanı yaptık. Yani herkesin doğru yanlış anlayışı farklıdır. Benim onunla akrabalığım yok. Tarafsız bakabiliyorum ama o senin baban. Ona bunu anlatmak senin görevin. Sonuçta aile önce gelir. Hayat felsefem bu. Bence senin de böyle düşünmen gerekiyor. Aile kadar önemli hiçbir şey olamaz. Lakşya, burası senin evin. Sen burada büyüdün. Bütün anıların bu evde. Annen burada yaşıyor ve seni çok seviyor. Onun için içeri girmelisin. Kapat gözlerini ve düşün. Burada geçirdiğin zamanları düşün. Anneni, babanı, amcanı, yengeni, abini, hepsini. Mutlu anlarınızı. Birlikte geçirdiğiniz zamanları. Birlikte yaşadığınız şeyleri.
Aha, koca Durga Prasad senin için ata dönüştü Lakşya. Baksana.
Bu güzel günler yine yaşanabilir. Ailenle mutlu bir hayat yaşayabilirsin Lakshya. Bundan sonra hayatın çok mutlu olabilir, inan bana. Geleceğini düşünsene Lakshya. Her yerde mutluluk ve sevgi olacak.
ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे, ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे, कोई टोह टोह ना लागे, किस तरह गिरह ये सुलझे।
Yeter.
Ne, ne, ne oldu?
Bak sen git, geç kalıyorsun. Annenler seni bekliyordur. Hadi git.
Ne oldu? Önce beni çağırdın, şimdi de git diyorsun.
Evet, öyleyim ben. Git sen.
Ne kadar kötüsün.
Ne oldu? Hayalet mi gördün?
Onu gördüm.
Ne?
Evet. Beyaz sarisi ve alnında sindur vardı. Masada yanımda oturuyordu.
Öyle mi? Ne pişirmişti peki?
Ahmak. Yemek kısmına gelemedim. Ben onu neden gördüm ki?
Şimdi anladım. Bak, ikiniz kaç gündür birliktesiniz. Aranızda bir şeyler başlamış olabilir.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Yani belki de sadece arkadaşın olarak görmüşsündür.
O senin arkadaşın.
Arkadaş değil yenge. Sen ona aşıksın ama.
Seni...
Biliyordum. Yapamadın.
Çünkü doğruyu söylüyorum. Sen ona aşık oldun Lucky.
Bak Omi, ne saçmalıyorsun?
Saçmalamıyorum. Aşk bu dostum, kabul et.
Bay Aşık, bu yeni aşk. Nasıl bir his?
Bilmiyorum. Bir şey anlamıyorum. Ya o da böyleyse?
Şakrun Han ne demiş? Eğer dönerse o da seni seviyordur. Ama dönmezse
E?
<laughs> yine seni seviyordur ama göstermiyordur.
Omi. Amma boş konuşuyorsun.
Döndü. <laughs> İnanıyorsun işte. Ama kabul etmiyorsun. Seviyorsun.
Sus Omi.
İyi bakalım. Dönecek mi yoksa dönmeyecek mi? Bak. Dönecek. Dönecek.
Dön. Dön.
Abi kız dönmedi gitti.
Omi. Amma saçmaladın.
Hayır ama deniyorum. Tamam tamam.